Efendim merhabalar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mecliste Erdoğan'ı boykot etmesi üstüne muhalefetin verdiği fotoğraf tartışılmaya devam ediyor. Muhalefet liderleri ve önemli aktörleri öyle bir isyan ettiler ki gelen eleştirilere Özgür Özel hepsinin liderini tek tek arayıp özür dilemek, gönüllerini almak zorunda kaldı. Şimdi Özgür Özel'in yaptığı bir büyüklük. Neden? Çünkü bu tür rejimlerden geniş çaplı ittifaklar kurarak toplumsal meşruiyeti artırmanız gerekiyor. Yani Erdoğan'ın o kareyle yapmaya çalıştığını aslında Özgür Özel ve muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi etrafında kilitlenerek yapması gerekiyor. Bunun altyapısının hazırlanması gerekiyor. Ama liderlere, muhalif liderlere şunu söylememiz gerekiyor. Bazı şeylerin şakası olmaz. Türkiye'de bir rejim değişikliği yaşanıyor. Cumhuriyet, demokrasi ve yargı kurumlarının tamamı parti devletinin enstrümanına dönüştürülmüş durumda. İki kelime eden çok etkili aktörlerin ya kanalları, YouTube kanalları erişim engeline uğratılıyor, Twitter hesapları kapattırılıyor, Türkiye içinde olanlar ise tutuklanıyor. İbret olsun diye, kimse konuşamasın diye. Şimdi böyle bir rejimde Erdoğan'ın yanında durmanın, sempatik fotoğraflar vermenin, ona meşruiyet kazandırmaya çalışmanın bir bedeli vardır. O kareyi verdikten sonra feryat edip ağlamak, niye bu kadar eleştiriliyoruz demek normal değil. Normal olmayan, normal olmayan bir ülkede o fotoğrafı vermektir. Özgür Özel bugün dramatik bir açıklama yaptı. Dedi ki cezaevindeki arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Şöyle şeyler geliyor kulaklarımıza. İşte sıra bize geldi. Çocuklara belki bakacak birini bulmamız lazım. Seni de alabilirler. Aile içinde bunlar konuşuluyor. Bunlar tartışılıyor. Biz bu ifadelere hiçbir suça bulaşmamış K H K'lılardan alışığız. Yani Erdoğan bir şekilde önüne engel olarak gördüğü herkesin üstünden sırayla yargıyla geçebiliyor. Çok dramatik bir tablo ve Özgür Özel şöyle dedi. Direnenlerin hepsini alnından öpüyorum. Gerçekten de şu dönemde bedel ödeyerek Türkiye'nin geleceğine sahip çıkma azmiyle hapise girmeyi, hücrelerde yatmayı göze alanları tebrik etmemiz gerekiyor. Sonuç olarak fireler çıkıyor. İstifa edip A K P saflarına geçip kendisini, konfor alanını kurtarmak isteyenler çıkıyor. Onlara rağmen böyle bir kitlenin de var olması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin direnme gücünü artırması, birbirlerine kenetlenme aşkını artırması çok çok önemli.
Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşurken bazı şeylerin altını çizmek zorunda kalıyoruz. Erdoğan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ni adalet saraylarına taşıdı. Yani Özgür Özel ve çok önemli C H P'li siyasiler genel merkezden daha çok mahkemelerden fotoğraf vermek ve demeç vermek zorunda kalıyorlar. Bu neyi ıskalattırıyor bize? Daha önce sizlerle bir anketi paylaşmıştım. Türkiye'nin sorununu hangi parti çözer e, sorusuna kitleler yüzde kırka yakın bir oranda hiçbir yanıtını veriyor. Ondan sonra da A K P bir iki puan Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir iki puan daha fazla oyu olmasına rağmen. Yani Özgür Özel ve arkadaşlarının, parti içindeki çok önemli siyasilerin somut, reel politika üstüne çözüm önerileri getirmesi gerekiyor demiştik. Özgür Özel hiç Amerika'yı yeniden keşfetmenin bir manası olmadığını gördü ve çok güzel bir açıklama yaptı. Dedi ki biz Türkiye'yi Avrupa Birliği üyesi yapacağız. Enflasyonu da Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi bir buçuğa düşüreceğiz. Bakın, Avrupa Birliği projesinin Türkiye'deki desteği ortalama bir Avrupa Birliği üyesinde yaşayan seçmenlerin Avrupa Birliği'ne olan desteğinin yüzde yetmiş daha üstündedir. yüzde yetmiş seksen oranında Türk halkı Avrupa Birliği'ni ister. Hangi siyasi yelpazeden gelirse gelsin. Demokrasiye inanmaz, özgürlüklere inanmaz, Avrupa normlarına çok inanmaz. Ama gerek iktisadi koşullardan dolayı, gerek altyapı ve refah toplumundan dolayı Avrupa Birliği standartlarını ister. Bunların demokrasi ve özgürlüklerle olabileceğine kafaları basmadığı için ideolojik davransalar da Avrupa Birliği projesinin alıcısı çok güçlüdür. İşte böyle. Özgür Özel'in yapması gereken Amerika'yı yeniden keşfetmek değil, kitlelerin duymak istediği bir vizyonu onlara sunmak. Ve Avrupa Birliği sadece bir dış politika vizyonu değildir. Aynı zamanda çok güçlü bir ekonomik vizyondur. Bu şekilde Özgür Özel'in ve yanında birlikte çalıştığı A takımı kadrosunun kitlelere biz çözeriz güvenini vermesi gerekiyor. Biz Türkiye'nin sorunlarının ne olduğunu biliyoruz ve nasıl çözüleceğini de biliyoruz. Ve bildiğimiz çok daha önemli bir gerçek var. A K P yönettiği sürece bu sorular çözülmeyecek. Zira bu soruların çözümünde temel iki nokta var. Bir, demokrasiye, iki, hukuka dönmek. Her ikisini de suça batmış A K P'lilerin yapma ihtimali olmadığı için onlar yönettiği sürece sersefil bir ekonomik hayat yaşamaya devam edeceksiniz.
Neden bunu söylüyoruz? Erdoğan her sene, sene sonunda yaklaştığı zaman şöyle bir şey söylüyor. iki bin yirmi altı işte ekonomide reform yılı olacak. Bunu birisi şey yapmış, montajlamış. Her sene aynı ifadeyi kullanıyor. Gelecek sene düzelecek. Hiçbir zaman düzelmeyecek sen yönettiğin sürece. Çünkü hiçbir zaman demokrasiye dönme ihtimalin yok, hukuka dönme ihtimalin yok ve küresel piyasalara güven verme ihtimalin yok. Dönsen bile o güveni kaybettiğin için, inanılmaz derecede otoriterleştiğin için hem dış politikada hem içeride bir işte Avrupa Birliği üyesi olma yolunda ilerleyen ve NATO üyesi olan bir ülkeye yakışmayacak hamleler yaptığın için o güveni tekrar tazeleme ihtimalin yok. Bakın, ekonomik gerçekler şu çerçevede. Türkiye'nin en büyük banknotu iki yüz T L iki bin dokuz yılında yaklaşık otuz iki dolara tekamül ederken şu anda dört nokta seksen bir dolara denk geliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin en büyük banknotu iki yüz T L, Avrupa Birliği'nin en küçük kağıt parası beş euronun daha da altında. Bu aradaki uçurumu gösteriyor. Türkiye'nin son yaklaşık işte on altı yıl içinde nereye yuvarlandığını gösteriyor. Diğer taraftan bakıyorsunuz, yeni yatırımcılar Türkiye'ye gelmediği gibi otuz dokuz senedir Türkiye'de iş yapan Lipton Türkiye'den çıkma kararı aldı. Yani kaçabilen yatırımcı kaçıyor, tamamen umudu kestiği için, hiçbir umutları kalmadığı için. İçerideki yerli yatırımcı da yatırımlarını büyütmüyor. Yurt dışından alternatifler arıyor. Yatırımlarını büyütmekten korkuyor, zira bir sabah T M S F bir tane savcının mahkeme hükmünü bile beklemeden sadece bir kararla tüm servetlerine el koyma ihtimali olduğu için. Türkiye'de ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde yetmiş beşlere kadar gerilemiş. Yani inanılmaz bir açık veriyor Türkiye. Zira Türkiye ithal ettiği ürünlerin bile çok ciddi bir kısmını, ihraç ettiği ürünlerin bile çok ciddi bir kısmını üretebilmek için ithalat yapmak zorunda. Ve dolar baskılanıyor olmasına rağmen Türkiye'deki açlık sınırını açıkladı DİSK. yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş T L, yani asgari ücretin yirmi iki bin yüz beş T L olduğunu düşünürsek bir asgari ücretlinin evine ikinci bir asgari ücret girmiyorsa açlık sınırındalar. beş asgari ücret girmiyorsa bir eve yoksulluk sınırındalar. Yoksulluk sınırı da doksan bir bin yüz dokuz T L'ye kadar çıkmış. Ve Türkiye'ye küresel ölçekte baktığımız zaman da şöyle bir fotoğraf görüyoruz. Tam işte faiz oranlarına baktığımız zaman dünyanın en yüksek ikinci faizini uygulayan ülke olmuş Türkiye. Neden oluyor bunlar?
Hiç sordunuz mu? A K P geçmişte bazı ekonomik başarılar yakalamış ve bu tabloyla karşı karşıya değildik. Türkiye'nin buraya gelmesinin sebebi bir hanedanlık kurma aşkı ile suça batmış insanların hukuka dönememe sorunundan dolayı, yani bir aile ve partinin başat aktörleri kurtulabilsin diye koskoca bir ülke içindekileri, kurumları, ekonomisi ve birikimleriyle yavaş yavaş eriyip iflasa sürükleniyor. İflasa sürükleniyor demek bile yanlış bir zaman kipi, sürüklendi. Artık bu iflas katlanarak büyümeye devam ediyor. Yani devletin başındaki adamın çıkıp turpun büyüğü heybede siz bakın daha neler göreceksiniz. Sırf muhalefeti korkutmak için yaptığı bu açıklamalarda bize şunu söylüyor. Yargı benim elimde, bu kararları ben alıyorum, işin nereye gideceğini çok iyi biliyorum. İflas edip aç kalsanız bile umurumda değil, benim bir yol haritam var. Nasıl olsa ihtiyacım olduğu zaman üç beş tane muhalif lider bulup Türkiye'de işler yolunda gidiyormuş gibi bir fotoğrafta verebiliyor muyum? Verebiliyorum. O zaman fazlasına gerek yok. Herkes başının çaresine baksın. Cumhuriyet Halk Partisi dersini çok sıkı bir şekilde çalışıp kitlelere bu fotoğrafı çok net bir şekilde ve e, sloganlaştırarak anlatıp onlara bu sorunları biz çözebiliriz mesajını da vermesi gerekiyor. Artık bu işte ya saray, adalet saraylarının önünde yaptığınız açıklamaların daha ziyade C H P tabanını ilgilendirdiğini, geniş manada Türkiye'deki geniş kitlelere ulaşabilmek için dersinizi çok daha sıkı çalışmanız gerektiğini görmeniz gerekiyor. Evet, Türkiye koşar adım otoriterleşmeye giderken ve müthiş bir iflas yaşarken muhalefetin göstermesi gereken performans çözüm aşamasında çok daha güçlü olmalı. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.